Kimimiz çikolatadan vazgeçemeyiz, kimimiz yaptığımız spordan. Bazılarımız için herhangi bir nesneden farksız olan şeyler hemen yanımızdaki kişi için mutluluğun anlamı olabilir. Geçtiğimiz haftalarda başladığımız hayır demekte zorlandığımız şeyler başlıklı röportajlarımıza bu hafta kaldığımız yerden devam ediyoruz.
I try not to be living in a humdrum.
Bir zamanlar Çukurova'nın yakışıklı oyuncusu Murat Ünalmış'la başlayalım. Doğayı, hayvanları, Kapadokya'yı çok sevdiğini biliyoruz. Peki ya asla reddedemeyeceği şeyi? Hadi bunu da kendisinden öğrenelim.
Teklif edildiğinde e, hayır diyemeyeceğim. <clears throat> Kayseri yağlaması vardır, bilir misiniz? Hayır diyemem mesela ona. E, arabaşı vardır mesela, en sevdiğim iki yemektir. E, Kayseri yağlaması ve arabaşı. E, yemek olarak bunlara hayır diyemem.
Murat Ünalmış'ın sosyal medya paylaşımlarında pek çok kez yemek yaptığına şahit olduk. Anlaşılan yakışıklı oyuncunun lezzetlerle arası iyi.
Kesinlikle ben kendim de çok iyi yaparım. E, yemekle aram iyidir, yemek yapmakla da aram iyidir.
O zaman buradan kayıtlara geçsin. Elinizden güzel bir güveç yemek isteriz Murat Bey.
O zaman bekliyorum, kayda alınsın. Ben teşekkür ederim.
Bir zamanlar Çukurova'nın Ali Rahmet Fekilisi Kerem Alışık bakalım neye hayır demekte zorlanıyor.
Spor her türlüsünü yaptım ama futbol olduğu zaman asla hayır e, diyemem. Zaten futbolculuk bir geçmişimde olduğu için futbola asla bir arkamı dönmek söz konusu olamaz.
Peki ya yemek?
Yemek derseniz e, yemek ne bulursak yeriz. Hiç yemek ayırmam. Çok ayırmayı da sevmem. Allah önümüze yemek koymayı nasip ettiği sürece yeriz yemeğimizi, fark etmez.
Ne kadar güzel bir sofra olmuş.
Bizim soframız tüten ocağımız. Soframız güzel olacak ki günümüz de güzel olsun. Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bir zamanlar Çukurova'nın güzel yıldızı Hilal Altınbilek sorumuza öyle sempatik bir cevap veriyor ki yüzümüzü güldürüyor.
Aa, çay. Direkt. <laughs> Çay.
Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın Alparslan'ı Yunus Emre Yıldırımer'in hayır diyemeyeceğiniz şey nedir sorumuza verdiği cevap bizim favorilerimiz arasında.
Edo yedinci sezon. Bence güzel oluyor. <laughs>
Sevgili Yunus Emre Yıldırımer, ekran başındaki herkesin şu an size gönülden katıldığına eminiz.
Bütün parayı garibanlara dağıtın. Tefecinin listesiyle başlayın. Bütün borçları silin, üstüne para verin. Ben ne alınmış durumdayım, ne de kırılmış durumdayım. Benim haklı bir davam var.
Ben davamın peşindeyim.
Yapımın Hızır Çakırbeylisi Oktay Kaynarca'nın yemeklerle arası iyi. Soruyu biraz daraltalım. Hangi tür lezzetleri daha çok seversiniz?
Tatlıyla aram çok iyi değil. E, acı ve ekşiye dairdir damak tadım. O yüzden öyle çok da yemek seçmem. Güzel yapılmış her türlü şeyi yiyorum açıkçası.
Abo. Özel acı sos mu? Ne diyorsun ya? Ver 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 ver.
Nasıl olmuş bak bir.
Abo. Oh. Ulan yaktı be, yaktı yaktı ya. E kızım bu yangın olmuş ya.
Başarılı oyuncu Ozan Akbaba, hayır demekte zorlanacağınız şeyler nedir sorumuza iki farklı cevap veriyor.
At binmek ya da poligona gitmek olabilir. Bunları asla reddedemem. Ee, bir de güzel bir kırmızı et ve pilav. Pilavı azaltmam lazım.
Sevgili Ceren Benderlioğlu'nun spora olan düşkünlüğünü bilmeyen yok. Güzel oyuncu ihmal etmeden her gün mutlaka spor yapıyor.
Honey, have you ever thought about leaving with no money? Gonna make it through somehow.
Biz sorumuza spor cevabını beklerken Ceren Benderlioğlu bizi ters köşe yapıyor.
Karnıyarık, pilav, cacık. Evet. Asla hayır diyemem. Yani aslına bakarsan çikolataya da hayır diyemem ama hayır dediğim durduğum noktalar var ama karnıyarık, pilav ve cacığı aynı anda gördüğüm zaman bir de sarımsak. Yani hayatımda her gün, her saat sarımsağı önüme koyup yiyebilirim.
Konuştukça çok sevdiğimiz oyuncunun içinde maharetli bir kadın olduğuna şahit oluyoruz.
Ben yazdan böyle domates salçamı, domatesimi, yani normal e, suyunu, domates suyumu, işte vişne sularımı, e, barbunyalarımı, bamyalarımı falan hep şey yaparım. Ya konserve yaparım ya buzluğa atarım. Yazdan hazırlarım kışa bir şeyler. Şeftali suları yaparım böyle. Şeftali marmelatları falan yaparım. Reçellerimi falan hep kendim yaparım yazdan.
Eğlenceli röportajlarımızı yetenekli oyuncu Furkan Palalı ile sonlandırıyoruz. Sevgili Furkan Palalı, sizin hayır diyemeyeceğiniz şeyler arasında neler var?
Tabii ki yani önüme gelirse tabii ki yani ailem mesela asla yani ne olursa olsun hayır, hayır diyemem. Ee, yemek de etli ekmek vardır, Konya'nın etli ekmeği. Onu hayır diyemem. Yani siz diyorsunuz ki ne kadar Hollywood görüntüsü falan çok yakışmış imaj ama işte Konyalı <laughs> etli ekmeği de görünce dayanamıyoruz yani.
Basketbolu da çok sevdiğinizi duymuştuk.
Topu görürsem kesin yani dayanamam. Hemen alıp ya işte pota yoksa bile bir şeyler yapacağım yani. Birkaç figür yapacağım. İşte sektireceğim, arkadan geçireceğim, döndüreceğim falan, tutacağım, edeceğim. Basketbolda da zaafım var yani. Çok uzun sene oynadım zaten, bilenler bilir.